Hiç kimse bu ülkede fay tartışması yapmasın. Hiç kimse deprem nerede olacak, ne zaman olacak, ne büyüklükte olacak demesin. Ayıptır. Buna gerek yok. Bir şeyi kabul etsin. Bu ülke deprem ülkesidir. Herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda binlerce insanımızı bir gecede gömebiliriz. Yapacağımız tek şey var ya, o kadar komplike değil. Deprem dirençli yerleşim alanlarını yapmak. Bunu da yapmak o kadar kolay ki ya. O kadar kolay ki. Ne yapacağız? Bir bakanlık kuracağız. Afet Bakanlığı. Afet Bakanlığı bak bu şu bakımdan da önemli. İklim de geliyor. Yarın iklim bize daha beter vuracak. Şimdi o da var. Bu deprem de var. Bakanlık, bu bakanlığa Türkiye Cumhuriyeti çeşitli bakanlıklara verdiğin bütçe kadar buraya da ver. Biraz fazla ver. Akıllı, çağdaş, bilime uygun bir yapılanma ve liyakatli bir kadro kur. Ondan sonra adama bütçeyi ver. Yerel yönetimlerle, halkla birlikte başlayalım çalışmaya. Bu o kadar zor mu ya? yirmi senede biz Türkiye'nin tümünü deprem güvenli hale getirebiliriz.